Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırın kullanmadan yaptığım, tadına doyum olmayan nefis bir İzmir köfte tarifi hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de gerçekten harika bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için dört yüz gram orta yağlı dana ve kuzu karışık tek çekim kıyma kullanıyorum. Daha sonra rendelediğim bir adet büyük boy kuru soğan ilave ediyorum. bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı dolusu galeta unu ekliyorum. Daha sonra bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Köfte harcım için gerekli bütün malzemeleri kaseye koydum ve şimdi güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık üç dakika boyunca yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Köfte harcımı yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Bir beş altı kez hazırladığım köfte harcını kasenin içerisine fırlatıyorum. Böylelikle içerisindeki hava boşluklarını da tamamen kapatmış oluyorum. Şimdi ayrı bir kaseye su koydum. Arada bir elimi ıslatarak köfte harcımdan ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırdıktan sonra silindir haline getiriyorum. Köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Köfteleri hazırladıktan sonra patates ve biberlerimi hazırlayacağım. Videomun başında da belirttiğim gibi bu tarifimi fırında hazırlamıyorum. Tencerede yapıyorum ve de gerçekten tadına doyum olmuyor.
Köftelerimi hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi hemen patateslerimi doğruyorum. Tarifim için beş adet orta boy patates kullanıyorum. Kabuklarını soyup yıkadıktan sonra elma dilimi şeklinde doğruyorum. Patateslerin tamamını doğradım ve hazırladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Tarifim için beş adet de sivri biber kullanıyorum. Biberleri de yıkayarak kuruladım. Sap kısmını kesiyorum ve ortadan ikiye keserek hazırlıyorum. Biberlerimin de tamamını doğradım ve hazırladım. Hemen domates sosumu hazırlıyorum. Tarifim için toplamda üç adet domates kullandım. Domatesleri kabukları ile birlikte rondoya alıyorum ve tamamen püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyorum. Şimdi hazırladığım domates püresini sos tencereme alıyorum. Kalan domatesleri de robottan geçirdikten sonra tencereye aktardım. Şimdi robotun içerisine bir miktar su koyuyorum. Çalkalayarak tekrar tencereye döküyorum. Tencereyi ocağa aldıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber ve iki çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Sosum için gerekli bütün malzemeleri tencereye koydum. Güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Domates sosum bir yandan kaynarken diğer yandan hemen malzemelerimi kızartıyorum. Kızgın yağın içerisine ilk olarak doğradığım patatesleri alarak kızartıyorum. Hafif altın sarısı rengini alana kadar kızartmamız yeterli olacak. Çok fazla kızartmayalım lütfen. Patatesleri yeteri kadar kızarttım. Şimdi fazla yağından arındırdıktan sonra yemeğimi pişireceğim tencereme alıyorum. Kalan patatesleri de yağın içerisine koyarak kızartma işlemine devam ediyorum.
Patateslerimi kızarttıktan sonra şimdi biberlerimi kızartıyorum. Biberleri de yeteri kadar kızarttım. Şimdi kevgir yardımıyla içerisinden alarak tencereme koyuyorum. Aynı şekilde köfteleri kızartmaya devam ediyorum. Patatesi, biberi ve köfteleri çok fazla kızartmıyoruz. Hafif kızartmamız yeterli olacak. Daha sonra tencerede pişirme işlemine devam edeceğiz. Köfteleri de yeteri kadar kızarttım. Fazla yağından arındırdıktan sonra tencereye alıyorum. Kalan köfteleri de aynı şekilde kızartıyorum. Kızarttıktan sonra tencereye alıyorum. Köfte ve sebzeleri kızarttım ve hazırladım. Sosum da bir yandan güzelce kaynadı. Şimdi tüm malzemelerimizi buluşturuyoruz. Tarifim için beş diş de sarımsak kullandım. Kabuklarını soyduktan sonra ince ince doğradım. Onu da tencereye alıyorum. Daha sonra kızarttığım sebze ve köftelerin üzerine hazırladığım sosu gezdirerek her yerine döküyorum. Sosun tamamını tencereye döktükten sonra kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. Yaklaşık bir yirmi dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Köfte ve patatesi çok fazla kızartmamıştık. Bu süre zarfında hem güzelce pişecek hem de lezzetler bütünleşecek.
Kısık ateşte yirmi dakika boyunca yemeğimi kaynattım ve artık hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapatarak bir on dakika yemeğimi dinlendiriyorum. Yemeğim yeteri kadar dinlendi ve artık servis için hazır. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma geçiyorum. İzmir köfteyi bu şekilde daha önce hiç yapmadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.